Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber focaccia ekmeği yapacağız. Yapıma şu şekilde başlayacağız öncelikle. Burada yirmi gram kuru mayam ve bir tatlı kaşığı kadar şekerim var. Öncelikle mayamın aktive olması için e, suyla bunu karıştırıp burada da yaklaşık otuz gram falan suyum var. Bunları karıştıracağım. Bir on dakika kadar bekleteceğim. Evet, şu anda maya, şeker ve suyumu güzelce karıştırdım. Üzerinde şu şekilde kapatacağım ve on dakika kadar bekleyecek. Sonrasında ekmek yapımına başlayacağız. Evet, mayam aktive oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi ekmek yapımımıza devam ediyoruz. beş yüz gram unum var. Unumu kabımın içerisine boşaltıyorum. Burada bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Tuzumu da boşaltıyorum. Burada da yaklaşık üç yüz elli gram kadar suyum var. Suyumu içerisine boşaltıyorum. Kontrollü bir şekilde boşaltacağım. O yüzden birazını bıraktım. Şu şekilde mayamı da içine koyuyorum. Tabii dilerseniz e, istediğiniz kıvam, kıvamı yakalayamazsınız. Yani un lazımsa biraz daha un, çok az bir şey. E, ya da su lazımsa bir miktar daha su koyabilirsiniz. Mesela benim şu anda suyum az geldi ve biraz daha su koyacağım. Şöyle biraz daha su koyuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda istediğim kıvamda şöyle dokunduğumda elime yapışan bir hamur elde ettim. Çok fazla yorumama gerek yok. Evet, şimdi kabımın içerisine şöyle biraz zeytinyağı bırakıyorum. Hamurumu da içerisine bırakıyorum. Şöyle üzerine de biraz zeytinyağı. Şimdi üzerini streçle kapatacağım ve bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Evet, şu anda ekmeğim mayalandı. Şöyle açacağım ve size göstereceğim. Evet, göründüğü gibi iki katına kadar çıkmış. Çok da güzel olmuş. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bal koymak istediğimi söylemiştim.
Şöyle her yere ulaşması için. Evet, şimdi bunun, bu kabımın içerisinde şu şekilde şu şekilde ekmeğimi katlayacağım. Evet, ben bu şekilde tekrar kabımın içerisine koyup e, burada bir yarım saat kadar daha bekletmek istiyorum. Hamurum tekrardan kabardı. Şimdi onun tepsinin içerisine koyacağım. Öncelikle tepsimi yağlıyorum zeytinyağıyla. Şöyle. Evet, tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu içerisine koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle çevireceğim. Ee, üzerine tekrardan yağ koyuyorum. Şöyle parmaklarımla açarak hamurumu tepsinin içerisine yayıyorum. Evet. Hamurumu tepsimin içerisine döşedim. Şöyle içerisine cevizler koyacağım ben. Şimdi biraz da zeytinlerim var. Şöyle yerleştirdim. Şimdi şöyle yapacağım ben. Şöyle üzerine güzel şekiller vermek istiyorum.
Evet, şu anda ekmeğim fırına girmeye hazır. Yani şu şekilde bir on dakika kadar daha bekleteceğim, dinlendireceğim ve sonrasında fırına atacağım. Ee, soğuk fırına atacağım ben. yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Fırında yaklaşık bir otuz otuz beş dakika kadar sürebilir pişmesi. Ee, onu kontrol edeceğiz zaten. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ee, şimdiden afiyet olsun. Sunumda görüşmek üzere.